Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'a Walk to School in Ohio oynayacağız. Bu bölümde okula gitmeye çalışacağız fakat bu hiç düşündüğünüz gibi kolay olmayacak. Birbirinden zorlu engeller bizleri bekliyor olacak. Biz de o engelleri teker teker atlatıp okulumuza ulaşmaya çalışacağız. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Acayip zorlu, bir o kadar da çılgın bir oyunun bizleri beklediğini düşünüyorum. Sizler de öyle düşünüyorsanız hadi şimdi videoya geçelim. Oyunumuza böyle bir odacıktan başlıyoruz. Gerçekten karanlık maranlık. Şu anda etrafta bir tehlike gözükmüyor ama öldük. Başlar başlamaz öldük. Niye öldük? Ben de anlamadım. Okula gitmek ne kadar zor olabilir ki? Nasıl engeller çıkabilir ki karşımıza, değil mi? <laughs> Ben de öyle düşünüyorum ama ölüyoruz. Olduğumuz yerde durmamamız mı lazım? Ne yapmamız lazım bilmiyorum. Burada kapılar var. Bu kapı kapalı. Bu kapıdan çıkalım o zaman. Evet, çıktık. Burada birkaç tane daha oyuncum. Bunlar bot mu? Ne? Oo, ne yapıyor? <laughs> Oo, bu ne? Uçan kafa attı bize resmen. Bu kapıdan çıkalım. Allah. Daha başlangıç bölümünü geçemiyoruz. Şöyle doğru zamanda çıkmamız lazım. Arkadaşlar bu her yerden geliyor böyle. Yine öldük. Tamam, düşündüğümden çok daha zormuş bu oyun. Ama bu okula gidemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Korkuyorum artık bakmaya. Allah geliyor. Çok iyi, geri gelsin şimdi. Çıktı. Şuradan devam edebiliriz bence. Umarım doğru kapı burasıdır. Açabilsek bir de. Hayır, arkadan geldi. Ya gelme işte, tam geçiyorduk. Neyse, burada bir şey yokmuş galiba. Çok çılgın, çok çılgın. Bayağı bir çılgın. Hemen şu kapıya geçelim. Aha, atlattık. Güzel bir oda ilerlemeyi başardık. Burada bir abimiz var, böyle birazcık glitchlenmiş bir şey olmuş. Ne yaptığını anlamadım. Kapıyı ne zaman açmalıyım ki? Nerede bu sarı çocuk? Oh! Çok iyi, çok iyi. Şöyle gidelim. İyi gidiyoruz bence gayet. Şuradan bir de şöyle çıkıp gitsek şöyle. Çok iyi. Salona gelmeyi başardık. Ölmemiştim ya. Ölmemiştim ya. Niye öldüm ki? Ama güzel, aşamalarımızı kaydedebiliyormuşuz. Bu iyi oldu. En baştan yapmayacağız. Bizi artık bir salabilir misiniz? Yerde elektrik süpürgesi var böyle. Yerde kendi kendine gidenlerden var ya, o çarpıyormuş. Tamam. Ya <laughs> çıldıracağım. Gidemiyoruz hiçbir yere. Şurada dursam zıpladım diye öldüm. Niye zıpladığım için öldüm? Ya ne kadar zor olabilir ki bu oyun? Oo, bu ne? Ya masanın üstünde niye kayak yapan kılıçlı bir kocaman bir şey var? Ya <laughs> çıldırmalık. Gerçekten çıldırmalık. Şöyle zıplasam. Tamam, burada bekleyeyim. Bence burada bize kimse dokunamaz. Ben ne tarafa gideceğimi de bilmiyorum ki. Nereye doğru gitmem lazım? Şu süpürge bir geçsin, ondan sonra karar vereceğim nereye gideceğimize. Şu anda geçiyor diye umut ediyorum. Evet, geçiyor. Biz şöyle şuradan şuralara doğru kapıdan dışarı çıksak. Anahtarı bul. Ne bileyim anahtar nerede? Şuradan geçebiliyor muyum? Geç. Aa, anahtar. Anahtar burada galiba. Buldum. Anahtarı aldık. Şimdi kapıya gidip buradan çıkmamız lazım. Burada bir şey var mı? Her neyse, önemli değil artık bunlar. Buradan çıkışımızı yapıyoruz. Evet, sonunda dışarı çıktık. Checkpoint aldım mı ben? Alamadım mı? Gerçekten mi? Kapıyı açmış sayılıyor muyum peki? Galiba sayılmıyorum. Ya son anda öldük ya. Taktiği çözdüm. Önce burada birazcık bekliyoruz. Bu geçtikten sonra buradan devam edip anahtarımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi aldık. Şimdi tekrardan doğru zamanı bekleyip kaçmamız lazım. Ve doğru zaman bence şimdi. Evet evet evet, evet çıkıyoruz. Çık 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 çık.
Şuradan checkpoint'imizi alamadık. Yine alamadık. Niye alamadık? Ama bu oyun düşündüğümden çok daha zormuş ya. Ben de lafımı geri alıyorum. Hiç kolay değilmiş bu oyun be. Bizi orada öldüren şey süpürge mi? Bilmiyorum ki. Bence süpürge değil. O kadar kısa sürede geri gelemez. Aa, kapı açık zaten. Evet ya. He, çimlere basma diyor. Çimler zehirliymiş. Şimdi anladım. Şimdi halledeceğiz. Bu sefer geçmeyi umuyorum. Çimlere basmamamız lazımmış. O zaman biz de basmayız. Yani ne kadar zor olabilir ki? Şuradan şöyle zıplayıp evet tamam. Arabaya çarpınca da ölüyor mu? Oo, araba ne yapıyor? Ne yapıyor bu araba? Neyse ki olduğumuz yerden başladık. Arabanın üstüne binebiliyor muyuz? Yok. Araba bize koşup koşup kafa atıyor. Gerçekten çılgın bir arabaymış bu da. Şöyle sağından solundan da geçemiyoruz. Bir sürü insan var burada. Herkes okula gitmeye çalışıyor. Tamam, şöyle arkasından geçebiliyor muyuz? Bence geçebiliyoruz. Geçtik. Karşıdan karşı hıp hızlı arabalar da geliyor. Şöyle bir bakacak olursak neler uçuyor yukarıda? Uçaklar falan da uçuyor. Oyunda zıpladığımız zaman böyle frisbee'ye falan dönüyoruz. Şimdi ne tarafa doğru gitmemiz lazım onu da bilmiyorum ben. Şöyle karşıya doğru. Ne oldu ya? Niye öldüğümü bile anlamıyorum bazen ama çözeceğiz, çözeceğiz. O zaman biz de karşıya geçmeyelim. En iyisi nereye doğru gidelim? Bir dakika ya, şimdi yola basınca ölüyor muyuz? Evet. Sola mı sağa mı? Tamam, ben buraya doğru gidiyorum artık, ne olacaksa olsun. Daha fazla ne olabilir ki zaten ya? Ne oldu yine, ne oldu? Neye öldük? Ne diyorum? Bir sürü şey yazıyor orada. Acaba bu butonlara basacağız mı? Öyle mi karşı? Bak yürüme diyor. Yürümeyip nasıl geçeceğim? Yine öldüm. Tamam, bu sefer de diğer tarafa doğru yürüyemiyorum. Araba çarptı bu sefer de. Biz yürüdüğümüz anda bu araba çarpıyor ama galiba. Bu sefer geçtik. Ya yine niye yanlış tarafa mı yürüdüm? Mecburen bu tarafa gidecekmişiz. Gidebilirsek tabii. Sorun o zaten, gidemiyoruz hiçbir yere. Gerçekten ilk 5 dakikada bile 100 kere ölmüş olabilirim. Aa bir dakika, burada çimen yok. Buradan geçeceğiz galiba. Ama yine öldük. Galiba şimdi çözdük. Bakın oradan değil buradan gideceğiz. Burada çimenler yok. Ya ne ateş geldi kafama, alev topu düştü. <laughs> Ya yine bir top mop alev geliyor bir yerden de. Yoktu böyle bir şey ya. O alev topu nereden geliyor? Bak buradan yürüyeceğiz. Evet çok iyi. Sonunda geçtik burayı, karşıya kadar gitmemiz gerekiyor. Ya bu ne? Bu nereden çıktı? Nereden çıktı? Öyle bir şey yoktu. Sürekli yeni şeyler çıkıyor oyunda. Abartmıyorum. Şu ana kadar Roblox'ta oynadığım en zor oyun bu olabilir. Sizin oynadığınız daha zor bir oyun var mıydı? Varsa yorumlarda yazın ama sanmıyorum. Daha ikinci bölümdeyiz. Üçüncü bölüme geçemiyoruz ya. Bak bir yerden alev topu geliyor ben yürüdüğüm zaman. Aynen bak çarpmadı ya. Jet saldırısına uğramışız. Bak geçiyoruz buradan. Ya çimene de basmadım. Ya çok ufak bir hatada bile direkt ölüyorsunuz. Hatta hata yapmadığınızı düşünseniz bile ölüyorsunuz. Çünkü bu oyunun umurunda değil. Ama benim umurumda, daha fazla ölmek istemiyorum ya, okula gitmek istiyorum. Az önce karşıdan bir şey gelip ezmişti bizi. O nereden geldi o? Oo ne oluyor orada? Aynen bak geliyor. Ya bak tam şimdi buradan geçerken ezecektim beni o. Ya Yanlış yol. Nereden gideceğim? Karşıya mı? He, oradan karşıya geçeceğiz galiba. Ya yeter artık, şurada da ölmeyelim artık ya. Oyundaki yazılar aslında öldüğünüz zaman size nerede hata yaptığınızı söylüyor. Yani jet saldırısına uğradığımı söylüyor burada ama jeti göremiyorum ki, ben nasıl kaçayım jetin attığı şeyden. <laughs> Ya bir dur bir dur ya, lütfen dur. Arka arkaya 5 defa öldüm jet saldırısından dolayı ya, yeter ya. 6 oldu. Harika. Bekliyorum, evet jet saldırısını yapsın bir önce, ondan sonra gideceğim. Hadi yaptı saldırı. Evet şimdi gidebiliriz. Herhalde bir tane daha yapmaz. Şimdi buradan karşıya geçmemiz isteniyor bizden. Karşıdan karşıya geçerken umarım... Ya nereden gideceğim? Ne düşündüysem olmuyor ya. Şurada birazcık durabilir miyiz? Bakın buradan gidemiyoruz. Buradan karşıya da geçemiyoruz. Nereden gideceğim o zaman ben? Burada ne diyor? Bak yürüme diyor burada da. Allah Allah. Şuradan gidebilir miyim peki? Şuradan şöyle karşıya. Aa, buradan gidiliyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Burada çarpışan arabalar var. Hayır, hayır, hayır ya. Hayır ya. Ya hayır, az daha checkpoint alacaktım. <laughs> Ne bölüm 3'müş arkadaş, bir geçemedik. Tekrardan geldik. Şuradan yürüyemiyoruz.
Of!
Şimdi az önce ben şuraya zıpladım. Şuradan şöyle yürüdüm. Tamam ama buraya geldikten sonra nereden yürüyeceğim ben? Şu yola bassam ölür müyüm? Ölür müyüm, ölmez miyim acaba ya? Duramıyorum, hareket de edemiyorum. Olduğum yerde kaldım böyle. Şöyle köşeden gidebilir miyim? Köşeden de gidemezmişiz. Öğrenmiş olduk bunu da. Tamam, bu sefer halledeceğim. Yanmadan geçeceğim. Gerçekten inanıyorum. Yani umarım Mavi sen de kendine inanıyorsundur. Tabii canım. İnanılmaz inanıyorum. O kadar inanıyorum ki inanamazsın. Uçak gelmiyor şu anda. Geçebiliriz demektir bu. Buraya geldik. Ucuz atladık. Şimdi buradan zıplayarak şuraya geldik. Buradan da zıplayarak şuraya geçmemiz gerekiyor. Şöyle aynen. Oh be, sonunda checkpoint aldık. Harika oldu. Bayağı iyi oldu bu yani. Çok sevindim şu anda. Burada anahtar var ama benzin istasyonu patlaması sonucu öldük maalesef. Tekrardan öldük. <laughs> Bu sefer geçeceğiz. Yine patlamalar oluyor. Nasıl alacağım? Anahtarı almama ihtiyacım var mı? Onu da bilmiyorum. Acaba şimdi nereye doğru gideceğim ki ben? Şu anahtarı bir almaya çalışalım ya. Ama alamıyoruz işte. Tamam, sakin olursak bence onu... Aa, burada şeyler varmış, görülmez. Bloklar varmış, şimdi gördüm. Tamam, ben böyle geçerim ki buradan. Bu şekilde beni öldüremez bence. Şöyle yapsak bir tur daha atsın ondan sonra. Aa! Arkadan dolandı. Bu sefer arkadan dolandı. Tamam, bu son. Şimdi geçtim arkadaşlar, hiç şüpheniz olmasın. Bir kere buradan geliyor, diğer tur arkadan geliyor bakın. Anahtarımızı alalım. Bu anahtarı ne yapacağız? Aa, tabii önüme de bakmam lazım. Böyle duramam ki olduğum yerde. Bu oyunu oynayan var mı aranızda? Oynadıysanız kaçıncı seviyeye kadar gelemediniz? Ben daha 4'e gelemedim. Anahtarı hızlıca alalım. Aldıktan sonra gitmemiz lazım karşıya. Şöyle zıplaya zıplaya. Hayır hayır hayır, çarpmadı çarpmadı. Ya çarpmamıştı ama ya. Çarpmamıştı, gerçekten çarpmamıştı. Yine çarpacak değil mi? Yine çarpacak. Bu oyunda acele ederseniz hiçbir şey kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Sakin kalmanız lazım, onu anladım ben. Şöyle şuradan şuradan çarpmadın. Çarpmadı, çok iyi. Kapıyı açalım artık. Evet, seviye 4'ü de bu şekilde bitireceğiz gibi gözüküyor. Yani daha fazla bir sürpriz çıkmazsa.
O burada sopalı adamlar, zombiler falan var. Buradan nasıl geçeceğim ya? Bir dur, daha başlar başlamaz öldüm. Elektrik süpürgesi de var. Ama yürür yürümez ölüyorum ben. Allah Allah, şunların üstünden falan mı gideceğim? Yo. Şimdi anladım. Bakın arkadaşlar, şurada bir yuvarlak var ya, ona bastığımız zaman ölüyormuşuz. Basmadan da ölüyoruz. He, bunlara da dokunmayacağız öyle mi? Oo, bu çok zor. Çok zor ki bu. Bu gerçekten bayağı bir zor bence. Geçtik mi? Yanlışlıkla geçmiş olabilirim. Ama şimdi nereye gideceğim? Evet, şöyle gitsem, şurada beklesem, bekleyemedim. Ama çözdük olayı. Bunun için galiba shift lock'u açmam lazım. Şu şekilde burayı geçeceğiz. Yan yan geçeceğiz burayı. Geçtik mi? Geçip geçemediğimi de göremiyorum. Şöyle bakarsam geçebilirim bence. Yine geçemedim. Ama bu sefer kesinlikle geçtim. Evet. Şimdi bir kere şu süpürge geçsin. Ondan sonra şöyle yapacağım galiba. Şurada... Aa, ne oldu? Neye çarptım? Bazen ne yaptığınızı bile anlayamıyorsunuz arkadaşlar. O kadar sıkıntı. Şurada. <laughs> Burada bekliyoruz. Süpürge geçti. Süpürge geçtikten sonra burada bekliyoruz birazcık daha. Buradan sonra nerede bekleyeceğiz? Birazcık daha da şurada. Ne oldu ya? Burada bekliyorum şu anda. Hiçbir şey çarpmıyor bana. Ama böyle olmaz. Tamam, şu anda buradayım. Buradan nereye gitmem lazım? Dümdüz karşıdaki oyuya geçmeyeceğim mi? Yani şöyle şunun arkasından gidiyorum. Evet, buraya girdik. Ama o hayır ya, çarpmadı. Dümdüz koşuyorum. Şurada bekleyeceğim. Lütfen çarpma. Çarpma artık. Çarpma. Çarpma ya. Bu sefer kendime çok inanıyorum. Tam köşede durmayacağım. Birazcık daha şöyle duracağım. Burada çarpmıyor galiba. Aynen. Tam köşede durunca çarpıyor. Şöyle arkasından gidip anahtarı almamız lazım şimdi. Aldık mı aldık. Al artık anahtarı. Niye alamıyoruz? Aldık galiba. Şimdi nereye gideceğiz? Kapıdan dışarı mı çıkacağım? Çarpmayayım hiçbir yere. Aa, kapı orada. Evet, gördüm. Şöyle dümdüz daha yan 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 yanma. Hayır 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 hayır. Ya ne oldu, yine ne oldu ya? Şimdi baştan bir daha yapacağız. Hadi bakalım. Anahtarımızı tekrardan aldık. Şimdi şu şekilde buradan gitmemiz gerekiyor. Oo, son anda sıyrıldık. Bazen hızlanıyor şey. Hiçbir yere sürtmeden çarpmadan. Anahtarı bulduk ya işte. Bulmadık mı anahtarı? Anahtarı almadım mı ben az önce? Ya aldım, vallahi aldım. Ya niye vermiyorsun anahtarı? Aldım işte ya. Ya gerçekten Roblox'un en zor oyunu ya. Daha zoru, daha kanseri yok yani. Bakın aldım anahtarı değil mi? Al artık şu anahtarı. Al artık. 5 kere aldım. Alır mısın lütfen? Sonunda aldık yani. Şöyle bak işte. Bazen böyle saçma sapan 30 tane tur atıyor bir saniyede. Tekrar anahtarımızı almaya çalışıyoruz. Üçüncüde falan alıyor galiba bu anahtarı. O çıldırmasının geçmesini bekleyeceğim. O hızlı hızlı dönsün, yoksa kaçamıyoruz. Bize mi saklıyorsun? Atma. Şöyle yapsak, fake atsak yapar mı? Yok. Heh, yaptı. Evet, şimdi geçebiliriz. Bir tur atsın önümüzden. Harika. Şimdi geçeceğiz. Hiçbir sıkıntı yok bence şu anda. Evet, her şey çok iyi. Camdan biri atlıyor bakın ara sıra. Ona da dikkat etmemiz lazım.
Kafamıza düşebilir her an. Hop, düşmedi. Evet, geçtik mi? Buldum ya anahtarı. Ya anahtarı buldum ya. Ya anahtarı buldum ya. <laughs> Ağlamak istiyorum. Baştan baştan yapacağız bir daha. Bakın anahtarımızı alıyoruz. Almaya çalışıyoruz anahtarımızı ama alıyor muyuz alamıyor muyuz anlamadım ki ben ya. Duvara çarpıp öldük şimdi de. Ben burayı gerçekten anlamadım. Anahtarı almadık mı? Anahtar çevremizde dönüyor, aldık yani bence. Ama gittiğimiz zaman kapıyı açarken diyor ki bize anahtarı almadın. Aldım ya kardeşim, yanımda işte anahtar ya. Envanterimizde de gözükmüyor. Bak yine anahtarı almadın derse oyun bozuk. Vallahi oyun bozuk. Aa bir dakika, açıldı şimdi kapı. Az önce de açılmıştı da ben mi geçmedim yoksa? Öyleyse var 2 saattir boşu boşuna uğraşıyorum demektir. Bu bölümümüzde deneyelim. Acaba kolay bir şekilde geçebileceğiz mi? Umarım geçebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle şunu açıp yan yan geçsek harika. Arabanın üstüne bastığımız zaman ölecek miyiz? Galiba öleceğiz. Evet. Evet, yanlış tahmin. Hiç şaşırmadım. Bu çocuk nereden gidiyor? Ha buradan mayınlara basmadan. Ben niye bastım ki? Basmamıştım bir şeye. Şimdi karşıya geçebiliriz. Evet, bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ve geçtik. Buradan ne tarafa doğru gideceğim onu bilmiyorum ama. Buradan geldik zaten. Buraya gitmeyiz, buraya gideriz diye düşünüyorum. O ne? O ne öyle? O ne öyle? Kocaman kocaman şeyler var oyunda. Buradan geçebiliyoruz mu? Geçtik. Şimdi basma diyor. Galiba şuraya doğru zıplayacağız. Evet, şuraya doğru zıplayamayacağız. Niye? Acaba şu kapıdan geçebiliyor muyuz? Şöyle deneyeceğiz, deneyeceğiz. Merak etmeyin. Bu kapının ardında bir tane checkpoint var. Bu kapıyı böyle açabiliyor muyuz? Yine anahtar istiyor. Ne anahtarı? Yok anahtar falan burada. Yine buraya geldik. Şimdi ben şuraya doğru zıplasam. Sonra bir de şuraya doğru zıplasam. Yemedi, yemedi. Bir yolunu bulacağız. Ben bu seviyeyi geçmeden videoyu kapatmam. <laughs> Yani umarım geçebilirim. Yola bir zıpladım ben. Bir de şuraya zıpladım. Oyun da bana zıpladı. Resmen 100.000 kere öldüm oyun oynarken ya. Şunu fark ettim bu arada. Bu adamlar karşıya doğru gidiyor. Oradan geri geliyor. Anahtar mı? Aa, anahtar var orada. Ne oldu? <laughs> Ya kafamıza <laughs> direkt düştü. Ya buradan elektrik çarpıyor. Mayına da bastık. Harika. Yolun orada bekleyemiyorum. Bunlar düşüyor. Diğer tarafa da gidemiyorum. Canavar geliyor. Allah Allah. Galiba direklerin önündeyken buradan geçeceğiz. Direklerin önünde değilken buraya atlayacağız. Yani teker teker gideceğiz böyle. Olayı çözmüş olabiliriz arkadaşlar. Teker teker gölgelere basarsan kafana düşer. Evet, taktik bu. Koş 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 koş. Oo, bir anda geliyor. Gittikçe zor. Aa, bu adam nasıl geçti öyle? Allah Allah. Hile var, hile var, hile var. Bu bence dönsün, ondan sonra gidelim arkadaşlar. Şöyle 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 şöyle. Hoppa. Hayır hayır, kafanı alıp götürme beni, ne yapıyorsun? <laughs> Anahtarı alabiliriz artık. Aldık anahtarımızı. Geri hayır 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 ya, hayır ya. Ya çok yaklaşmıştım ama ya. Ağlamak istiyorum, ağlamak istiyorum.
Bir bu eksikti zaten. Anahtarımızı almaya tekrardan bayağı bir yakınız, alacağız diye umut ediyorum. Aldık. Geri gidelim şuraya. Evet, şimdi gittiğimiz yolu döneceğiz bir de. Yukarıda level'lar var. Buradan ben direkt buraya ışınlandım, çok iyi. Ama buradan arkaya doğru gidersem muhtemelen elimdeki patlar, o yüzden şöyle gideceğim tekrardan. Evet, beynimizi kullanarak böyle bir şey yapabiliriz. Çok iyi, çok iyi düşündüm bence bunu. Harika düşündüm. Şimdi ben buradan ama geçebilecek miyim? Yok, yemedi. Bir dakika, böyle olmuyor. Beynimizi iyi kullanamamışız. Buraya geri gidelim. Tamam, buraya gelmekti zaten amacım benim. Çok çok iyi oldu. Burada da ölmezsek mükemmel bir iş çıkarmış olacağız. Bir daha orayla uğraşmak zorunda kalmamış olacağız. Çok dikkatli olup yanmamam gerekiyor. Kapı burada. Nereye gidiyorum ben? Kapı karşımda zaten. Kapı karşımdaydı kapı. Çok yazık oldu ya. Ben bu bölümü geçeceğim arkadaşlar. Kapatmak yok. Çimene falan da basmadım bu arada. Anahtarı tekrardan aldık. Bir geri bir ileri yapıp buraya geliyoruz. Asıl olay buradan sonra başlıyor. Fake yemememiz lazım. Lütfen artık ölmeyeyim burada. O ne oldu? Kırmızı oldu. Bir şey olmadı. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Buradan artık karşıya gidip şu kapıyı açabilir miyim? Açılıyor kapı. Allah'ım sana şükürler olsun, açılıyor ya. Açıl artık, yeter. Şu checkpoint'i de alalım. Aldık mı? Evet. Öleyim mi denemek istiyorum. Şuraya falan kafa atıp ölebiliyor muyum? Seviye 6'ya geldik değil mi? Yani 2 saattir oynuyorum. Sizin videoda gördükleriniz arkadaşlar bir şey değil. Ben var ya videoda gördüğünüzün 100 katı kadar da videonun dışında öldüm. Yani videonun içinde öldüm ama keseceğim oraları. Çok öldüm. <laughs> Mavinin başına gelmeyen kalmadı bu videoda.
Değil mi? Mükemmel ya.
Sizler oyunu beğendiniz mi? Eğer bu oyunu güzelse de like gelirse devamını çekip bu oyunu bitirmeye çalışırım arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Bol bol da like atın. Umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.